Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kırtasiye malzemeleri, yani böyle gezeceğiz, ilk en uygun bulduğumuz ve de indirimli yere gideceğiz bakalım. Şu anda A101'deyiz bakalım. Neler bulacağız. Fiyatları bayağı uçuk fiyatlarda. Burada böyle defterler var, çok şeker. Şunlar falan çok şekerler ama bunlar tükenmez. Burada bunlar böyle bence, yani bunlara göre bayağı iyi fiyatlar.
Başka mağazadan geldi.
Burada böyle çantalar var. Ama çanta galiba.
Zuhal abla.
Burada şöyle kalem tıraş ojeli.
Boştaysan şu dolap üstüne baksana. Solo tuvalet kağıdı kaldı mı diye abiye yardımcı ol.
Bunlardan falan var böyle çok şeker.
Vardı ya 2400 solo. Tamam.
Yani burada kalem kutular falan var.
Çok az bir işim kaldı.
Başka da bir şey yok.
Bekletmeyeyim abi.
Ve de burada bunlar. Bunlardan orada vardı. Bunlardan da hemen de var. O zaman gideceğiz. Burada bunlar falan var. Bu şekilde. Burada şunlar var. Ay şunlar çok güzel.
Kolay gelsin.
Şeyin üstünde nerede Berivan?
Şu dolap üstünde oluyor ya. Tamam.
Burada hiçbir şey bulamadık. Hadi bakalım gidelim artık. Tamam. Bunlar varmış burada da. Her tarafta bir şey artık var. Neyse o zaman hadi bakalım çıkıyoruz. Yok. Hadi geç. Şuralarda var ama. Arkadaşlar şu an telefon bana geçti. Şöyle çantalar var. Pek ben kullanmam bu tarz çantaları. Bu tarz çantacıklar var. Şöyle çok değişik. Buralarda da flütler falan var. Kalem kutular. Burada flütler şöyle beyaz falan var. Şunlar en güzelleri bu arada. Gerçekten çok güzel. Böyle. Bu renk falan da var. Bu çantalardan var. Bundan böyle kalmış. Aa, resim defterleri. Ay resim. Çok minnoş şeyler. Bunlar böyle, bunlar benim. Bunlar kalemlik arkadaşlar. Allah düşürdük. Bence çok hoş değil mi? Kalemlik dediğim evdeki kalemliklerden.
Bana bunlardan lazım. Ama dersin. Bakalım geçelim. Bunlar çok güzel bu arada. Kaç tane renk var? 24 renk.
Bizim boyamız var ama anneciğim.
Evet. Bunlar falan var. Bu neymiş? Kumbara. Ama açık kumbara. Ay, Japon beyaz kakao. 3, 2. Burada da bu şekilde klipler var. Ve çok güzel şeyler var. Hadi gelin bakalım, o zaman buraya da bakalım. Benim düzgün böyle bir şeyim yok bu arada. Boya kalemi. Şimdi ise buna böyle bir başlasak. Bim. Evet, ben de. Gelin gelin gelin. Şekilde silgi. Bir de kalem tıraş. İki şey bir arada. Nasıl? Ay, şu kalem çok güzel aslında. Kalemlik. Hadi gelin açalım. Suluklar. Nasıl açılıyor? Anne, şunları ben arıyordum. Dedi ki aç. Bundan böyle bir tane alıyoruz. Ve de böyle çok tatlı suluklarımız var. Ama almayacağız. Çünkü lazım değil. Aman Allah'ım. Anne. Arkadaşlar. Bakın. Tatlış bir renk değil mi? Bir şey diyeceğim bu arada. Aslıca buraya geldi. Arkadaşlar. Aslıca bunların aynısına baktı biliyor musunuz? Şuraya baktı hatta. Gördüm ben onların böyle. Evet, şurada da var. Hadi gelin bakalım. Defterler var. Deftere bakalım mı? 9 TL'ymiş bu defter.
Tuana'cığım küçük defterlerden iki tane alabiliriz.
Neden?
Birisini
Ben küçük defter kullanmıyorum ki.
Hadi o zaman geç. Şu fırçalardan alalım.
Bizim fırçamız var anneciğim. Boyalı takım aldıklarımız.
Ama biz bazen birden fazla kişi olduğumuz için bayağı gidiyor da neyse. <laughs> Kurşun kalem fazlasıyla kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum ben. Hadi bakalım gidelim. Böyle buralarda şöyle bakalım. Bunlar çok güzel. Kaç paraymış? Kaç tane renk varmış? 12 tane renk var. Koyalım bakalım. Aa, sen de bunu alacağım. Ama kaç para olduğunu galiba 14. Kaç para anne? Nerede yazıyor?
14. Ey, 14,5.
Peki nerede yazıyor? Neyse tamam hadi bakalım gidelim. Hoppala. <laughs> Burada böyle çok güzel şeyler var. Mesela arkadaşlar işinizi yapamıyorsunuz veya makasınız mı yok? Veya arkadaşınız size vermiyor mu? Çok kullanışlı bir şey. Böyle ucunda tırtıklı bir şeyler var ve de böyle rengarenk. Bunlar çok kullanışlı bu arada. Aa, bu şekilde. Anne, nasıl? Bunlar da çok kullanışlı.
Daksil.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ben bunları aldım. Göstermek.
Cetvel seti ve renkli kalem.
Ama uçsaydı var ya benim burada. Renkli kalem ne yapacağımı merak ederseniz hem resim yapacağım hem de kitaplarda önemli bulduğum yerleri altlarını pardon üstten çizeceğim. Migros'tan bir aldım. Şimdi biz buradan bir tane defter aldık. Onu da hemen gidelim. Aldık yani. Burada zaten son bir tane kalmış. Bir tanesini ise biz aldık. Bu arada çok uygun bence. 8,5 TL. Ama bence zam gelmiş gibi geldi bana. Nasıl?
Tuana suluğa taktın.
Ama çok güzel yani. Ne yapalım bakar mısınız? Pembişi de vardı da ben artık mavi. Bu arada bu cam mı?
Evet. Ama ben sana cam almayacağım.
Neden?
Çünkü düşüp kırabilirsin.
Doğru, çok doğru. Bizim sınıfta bir keresinde bütün şey yani 5 kere falan düşürdüğüm oldu ardı ardına. Sınıfta.
O yüzden
Hem de kendim yani hiç kimse çarpmadı.
Bu ne?
Mouse.
Oha! Bu olur mu? Şuna bakın. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Orada şey var. Gelin hatta size göstereyim ya. Gelin. Aa, bu sulukluymuş parmak. Bu çok güzel. Açıp bakabilir miyim? Neler var diye.
Hayır.
Ha, burada yazıyor. Kuru boya, kalem tıraş, kırmızı kalem, kurşun kalem.
Ne kadarmış bakalım.
Bayağı uçuk bir fiyattaymış. Geçelim.
Fiyatların hepsi uçuk.
Şunları da böyle. Bu arada aslında en çok kuru kalemler şeyim. Yani en çok onları kullanıyorum ben.
Popit kalemliğe de bayılıyoruz.
Evet. Popit çantam bile var ama popit kalemim yok işte. Ve bu arada popit kalemlikler de bayağı 50 TL bayağı iyi yani.
Summit 2022
Bir şey diyeceğim.
Buradan ne anlıyoruz?
Anne. Buradan bence bunu alabiliriz. Çok güzel. Bakayım bir dakika.
İndirimini sakın kaçırmayın.
Böyle herhalde renkli.
İlginç şeyler ilgini çekiyor değil mi Tuana?
Evet. Anne buna bakalım mı? Alalım mı?
Hayır, şu an değil anneciğim.
Oo, bu arada bir şey diyeceğim. Bu ne ya?
Bak.
Bunu 99 lira olur mu arkadaşlar? Bir dakika, bu ne? Aa, kukla bakın.
Ha,
Ben kuklaları çok severim.
Tuana ilginç bir şeymiş. Alsak da evde mi oynasak?
Valla ben oynarım. Benim için bir sorun yok. Sizin için bunları yaparım. Ama buralar çok yeşil ama en çok da benim hoşuma bu gitti. Arkadaşlar bunlar çok hoş. Bir de ben kapalıyım.
Tuana her şey senin için çok güzel. <laughs> Çıldırmış gibisin.
Evet. Sizi yerim ya, ben çok güzel. Aa, çalmışlar arkadaşlar. Bakın. Bakın. <laughs>
Hayır canım, düşmüştür. Çalmak ne demek?
Açmışlar. Aa, bak orada. Alamıyorum. Burada böyle Barbie'ler var ama Barbie'lerle işim olur.
Tabii Barbie dediğimiz zaman
Benim kafa birleşir.
bütün yağlarımız eriyor değil mi? Ne yapacaksın sen onu Tuana?
Sizi ıslatırım.
<laughs>
Havuzda. Allah düşüyor.
Havuz bitti artık.
Aa anne.
Yaramaz Tuana. Tete.
Bu var, bir de bu var.
Bakalım onların içeriklerinde ne varmış Tuana?
Bundan.
Hı.
Aslında ikisi de aynı ama bu birazcık daha fazla var.
Pastel, kuru boya, yapışkan.
Acaba hepsini mi alsam?
Ama biz bu sene kaçıncı sınıf olduk Tuana?
Hiç almak istemediğim bir sınıftayım. Arkadaşlar ben hepsini çok seviyorum. Hadi bakalım gidelim. Acayip şekilde iyi fiyat yani.
Evet.
Bayağı iyi fiyat. Bakın. Fotoğrafımı çekeyim. Bu kadar pahalı bir rakam. Arkadaşlar. Çantalar çok güzel.
Tuanacığım onların fiyatı ne kadar?
Kurdu. Bence bayağı iyi yani bir çanta için.
Evet.
Çok çok iyi. Bayağı da kullanışlı bu arada bir çanta bu. Evet, şimdi Migros'tan ortalama fiyatlarının ne kadar olduğunu görmüş olduk. Bence çantalar bayağı bir ucuzdu. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Yani normal çünkü çantalar bildiğin o tarz çantalar 89 lira falan.
Hadi.
Bence bayağı ucuz. Migros, Migros'u da hadi gidelim. Bu arada evde de şöyle bir şey yapacağız. Bunları böyle çantama falan yerleştireceğim ama part 2 veya bu videoda yine devam edebiliriz.
Üç.
Ama evde devam edeceğiz. Oturabilirsin. Otur, otur. Neden oturmak istemiyorsun? Otur, otur.
Oturmayacağım hadi.
Neyse. Şimdi bunları falan açacağız. Çantama koyacağım. Bu arada normalde benim bunlardan vardı. Yani bunun şunlardan da vardı ama bir tek şu ikisinden yoktu. Yani bu vardı ama nasıl kullanıldığını o zamanlar bilmiyordum ve de o zamanlar çöpe attım. Neyse. Şimdi buraya açmakla başlayalım. Bu arada size göstermeyi unuttuklarımız ve yani bende olan şeyler de var. Haberiniz olsun. Yani neden hani yok,
Tuana kendine Migros'tan ne aldın bir de? Şurada bir şey görüyorum.
kendimi ödüllendirdim.
Hmm.
Neyse. Hadi bakalım. Şimdi gelip bunu açalım çünkü ben çok seviyorum. Hadi bakalım açalım artık. Bu arada arkadaşlar size video çektiğim için çok terliyoruz. Piştim yani ben burada. Çok piştim.
Hangi marketlere gittin Tuanacığım?
Markete. İlk markete gittim.
Hangisine gittin?
A101'e. Daha sonrasında şoka girdik. Daha sonrasında ise BİM'e gittik. BİM'de de zaten bunları aldık. Hadi BİM'de ki şeyler çok güzeldi. Sulukları burada ben takmış durumdayım. Neyse.
En çok ilgini çeken papit çantası olmadı mı? Kalemlik çantası.
Kalemli çantası.
Ay pardon, kalemlik.
Kalemli hem o oldu hem de
Hmm.
Sulukları şu an takmış durumdayım arkadaşlar. Şu şekilde renksiz. Normalde bu arada şunlardan Şunlardan var. Ben açalım. Ve de videomuz bitsin yani. Hadi bakalım ben. Zaten direkt çıkıyor şu. En çok istediğim şey. Şu an yeşil görüyorum. Bu bir de kırıyorum. Bir tane de bu var. Zaten bunları ben siz yokken yapacağım. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.